Hazreti İbrahim aleyhisselam putlara tapan bir kavimde doğdu. Onun en büyük mücadelesi insanları tek bir Allah'a inanmaya çağırmaktı. Ancak bu çağrısı onu büyük bir imtihanın içine sürükledi. O, inancı uğruna ateşe atılacak ama Allah'ın mucizesiyle kurtulacaktı. Peki, bu olay nasıl gerçekleşti? Gelin birlikte keşfedelim. Bu, tüm zamanlara ışık tutan bir inanç ve cesaret hikayesidir. Peygamberlerin atası olan Hazreti İbrahim aleyhisselam, karanlık bir dönemde dünyaya geldi. O dönemde Babil'in zalim hükümdarı Nemrut, kendisini tanrı ilan etmiş ve halkı putlara tapmaya zorlamıştı. Ancak Nemrut bir rüya gördü ve kahinleri ona bir çocuğun doğacağını ve onun saltanatını yıkacağını söylediler. Bu nedenle yeni doğan erkek çocukların öldürülmesini emretti. Ancak Allah'ın kaderi başkaydı. Hazreti İbrahim gizlice dünyaya getirildi ve büyüdü. Hazreti İbrahim büyüdükçe çevresinde gördüğü şeylerden şüphe etmeye başladı. Kavmi kendi elleriyle yaptıkları taş heykellere tapıyordu. Ama bu heykeller ne konuşabiliyor ne de kendilerini bile savunabiliyordu. Bir gece gökyüzüne baktı ve bir yıldız gördü. Bu benim Rabbim olabilir mi? Fakat yıldız battığında onun da fani olduğunu anladı. Aynı şekilde ay ve güneşi de inceledi ve sonunda şu sonuca vardı. Ben batıp gidenleri sevmem. En'am suresi yetmiş altı. Böylece Hazreti İbrahim yalnızca bir tek yaratıcıya, yani Allah'a iman etti. Ancak kavmi atalarından gelen sapkın inançlarını terk etmek istemedi. Onları uyardı, düşündürmeye çalıştı. Fakat alay edip reddettiler. Hazreti İbrahim insanlara bir ders vermeye karar verdi. Bir gün halk bayram kutlaması için şehrin dışına çıktı. Hazreti İbrahim bu fırsatı değerlendirdi ve tapınağa girdi. Eline bir balta aldı ve tüm putları paramparça etti. Ancak en büyük putu bırakıp baltayı onun boynuna astı. Halk geri döndüğünde gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Kim yaptı bunu ilahlarımıza? Suçlunun Hazreti İbrahim olduğu hemen anlaşıldı ve onu sorguya çektiler.
Hazreti İbrahim korkusuzca onlara cevap verdi. Belki de şu büyük put yapmıştır, konuşabiliyorsa ona sorun. Enbiya Suresi altmış üç. Bu sözler onları şaşkına çevirdi. Putların konuşamayacağını, kendilerini bile savunamayacağını çok iyi biliyorlardı. Ama atalarının dinini sorgulamaktan korktular. Öfkeleri arttı ve Hazreti İbrahim'i cezalandırmaya karar verdiler. Hazreti İbrahim için büyük bir ateş hazırlandı. Onu elleri ve ayakları bağlı bir şekilde mancınıkla ateşin içine atacaklardı. Halk toplanmış, Nemrut'un emriyle Hazreti İbrahim'in yok edilmesini bekliyordu. Ancak o Allah'a güveniyordu. Ateşe atılmadan önce şöyle dedi: Hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Ve o an Allah bir emir verdi. Ey ateş! İbrahim için serin ve selametli ol. Enbiya Suresi altmış dokuz. Ve büyük mucize gerçekleşti. Ateş Hazreti İbrahim'e zarar vermedi. İnsanlar gözlerine inanamadı. Nemrut ise öfke içinde ne yapacağını bilemedi. Bu olay Nemrut'un ve kavminin ilahlarının sahte olduğunu kanıtladı. Ama onlar yine de iman etmediler. Hazreti İbrahim bu zalim toplumu terk etti ve Allah'ın yolunda büyük bir yolculuğa çıktı. Allah onu peygamberlerin atası yapacak ve soyundan büyük peygamberler gelecekti. Bu kıssa bizlere çok önemli dersler verir. Gerçek iman, zorluklara rağmen Allah'a güvenmek demektir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılmadan önce gösterdiği güven, imanın ne kadar derin olduğunu gösterir. O, ateşe atılacağını bilmesine rağmen Allah'a olan güvenini kaybetmeden teslim olmuştur. Gerçek iman sadece zor zamanlarda değil, her an Allah'a güvenmektir. Bu güven, her türlü zorluk ve tehlikeye karşı korunmamızı sağlar. Putperestlik ve batıl inançlar hiçbir zaman hakikatin yerini tutamaz. Hazreti İbrahim aleyhisselam, kavminin inandığı putların aslında hiçbir gücü olmadığını gösterdi. Putlar geçici ve boş inançlardır, bir gün yok olacaklardır. Gerçek güç ve hakikat yalnızca Allah'ta bulunur. İbrahim aleyhisselam tüm batıl inançlara karşı durarak yalnızca Allah'a iman etti. Allah'a teslim olan en büyük tehlikelerde bile korunur.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılmasının ardından yaşadığı mucize, Allah'a teslim olmanın gücünü gösterir. Allah'a tam bir güvenle teslim olan en büyük tehlikelerden bile korunur. Bu olay, Allah'a güvenmenin ve teslim olmanın hayatımızdaki önemini bir kez daha vurgular. Bu kıssa, her birimizin hayatındaki inanç, güven, doğru yol ve teslimiyet hakkında dersler çıkarabileceği önemli bir hikayedir. Hazreti İbrahim'in cesareti ve inancı bizlere bugün bile ışık tutuyor. Peki, sizce bu kıssadan en önemli ders nedir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.